Evet, en son 10 Eylül'de gördüğümüz görüntüleri yaşadık burada.
Ben annemi istemiyorum. Uzun bir süre gelmesin Uğur Bey. Çünkü tekrar bozulacak. Hani ben bir şeyleri inşa etmeye çalıştıkça tekrar bozulacak.
Şimdi ama tamam, söz yüzük müzik takabilirsiniz ama evlenecekseniz annelerin babaların iznini istiyoruz biz. Yani onlar onay vermeli.
Bilemiyorum yani.
Şimdi önce Tülay'la şu işi konuşalım. Bir kere anneden önce Tülay acaba ne diyor? Yani senin dönmene izin veriyor mu vermiyor mu? Bir konuşalım Tülay'la.
Şimdi Tülay'ı da davet etmiş arkadaşlar. Kapının arkasında da biri varmış.
Herkesi davet etmişler, bütün aile fertlerini.
Bakalım. Bakalım Tülay geldi mi? Bakalım.
Veya bakalım bugün senin için kimler geldi?
Evet.
Kimler geldi?
Kimler geldi?
Bir bakalım.
Evet, davet edelim bakalım ilk olarak kim geliyor?
Ay.
Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz Hülya Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Annem
Sağ olun efendim,
Nasılsınız efendim?
gelmesin dedi, anne geldi
siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
ya. Canım benim hoş.
Hoş geldin anne.
Nasıl anladın, annemin haberi yok dedi.
Merhabalar, hoş bulduk. Ben şimdi
Gel yanıma böyle Hülya Hanım.
Ben yaklaşmıyorum hasta, hani hastaydım ya, bilinçli.
Evet.
oğlumun buraya geleceğinin haberini aldım. Ve Aydoğan Bey'i aradım. Gerçekten doğruymuş. Doğru atladım geldim. Oğlum senin ne işin var burada?
Anne seviyorum. Görmüyor musun? Bir aydır eriyorum. Her yerde onu görüyorum anne.
Ne halt etmeye geldin yine sen? Oğlum sen akıllanmayacak mısın?
Bir otur biraz, otur bakalım Hülya ablacığım. Gel.
Nasılsınız efendim? Sizleri soramadım
Sağ ol, sağ ol.
Çok teşekkür ben.
artık sinirden kusura
Gel bir hoş geldin. Bir
Ha, iyiyiz
bakmayın.
otur, bir sakine, bir dinlen
iyiyiz, çok şükür elhamdülillah.
Sağ olun.
bakalım. Soluk soluğa geldi Hülya Hanım. Evet, bir dinlenin, oturun şöyle, sakinleşin.
Teşekkür ederim efendim.
Şimdi biz geçen ay, yani burada bu işler koptuktan sonra koptu bitti sandık. Kayra'yı da biz sosyal medyadan takip ediyoruz. Kayra diyor ki bir ben oyuncu olmaya karar verdim diyor, oyunculuk dersleri alacağım diyor, şunu yapacağım diyor. Bir bakıyoruz Kayra çok güzel bir hanımefendiyle çıkıyor, el ele, kol kola dans ediyor falan filan.
Dans ediyor tabii. Tabii tabii.
Tabii tabii o sosyal medya şeyleri var ya, cip cop, lap lop, bip bop bir şeyler falan var yani sosyal medyada, ismini vermiyorum.
Tabii. Tabii.
Oralarda bu çocuk efendim ne bileyim böyle bir kız arkadaş, danslar, rakslar, bayağı gününü gün ediyor.
Tabii. Bayağı gününü gün ediyormuş gibi görünüyor aslında.
Ya şöyle.
Sen gördün mü?
Evet, ben de sosyal hayatına ne güzel geri döndü.
Heh.
Kafasını dağıtıyor.
Evet. Siz memnundunuz bu durumdan yani.
Kafasına uygun, tabii ki memnundum. Kafasına uygun bir arkadaş bulur, mutlu olur. Elbet bir seçimini yapar, kendine uygun birini bulur. Yani anlayamadım şimdi burada ne iş var?
Biz de öyle dedik. Bu çocuk herhalde yoluna bakıyor. Artık Tülay da yoluna bakıyordur. Bunlar ayrı ayrı ayrı. Ama geldi bugün diyor ki ben çiçekle gelmiş, ben Tülay diyor. Yani Tülay'ı Diyor, onu istiyorum diyor yine.
Ya şöyle, orada gördüğünüz kız arkadaşım benim yani can ciğer kendi arkadaşım. Hani yıllardır tanıdığım bir arkadaşım. Öyle bir ilişki durumu falan yok. Yani hani dediğim gibi
Bize anlatmana gerek yok. Anlatacağını soracak zaten.
arkadaşlarım benim hani kötü gördüler. Hallerim, yani halimi çok kötü gördüler. Eridiğimi gördüler. Benim için bir şeyler yapmaya çalıştılar. Ben ne kadar istemesem de.
Hiç de kötü değildin oğlum. Gayet güzel yaşıyordun. Bir masada, bir gezmede, bir diskoda, bir eğlencede, bir yemekte. Ne istiyorsun sen ya? Ne işin var senin burada?
Bir şey söyleyeyim, tam kova burcu, kova burcu gibi anlatıyor. Bir yemek dedim, bir diskodaydım, bir bar. <laughs> Geziyordun yani şey ya, hava, gezelim tozalım.
Evet.
Anne öyle bir anlatıyorsun ki, öyle bir anlatıyorsun ki diyorsun.
Evet, hayatını yaşıyorsun. Hayır, ne
<laughs>
Bir onda bir bundayım gibi anlatıyorsun.
demek? Gayet sosyal değil. Estağfurullah. Öyle bir şey demek istemiyorum.
Hayır hayır yani eğlenebiliyordun, kafanı dağıtabiliyordun diyor kadıncağız.
Evet.
Ya ben normalde pek hani o tarz eğlenmeyi sevmeyen bir insanım.
Şimdi ne oldu anlamadım ya.
Ya o da iyiydi. Yani ne yapsın kadıncağız, kafanı dağıtıyor, geç gez biraz diyor. Ne yapalım?
Anne biliyorsun ya, ben genelde köşeme çekilir şiirimi yazan bir insanım.
Hülya Hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hülya Hanım zaten baştan beri istemiyor. Ya olmayacağını söylüyor burada.
Aynen öyle.
Defalarca da söyledi.
Evet.
Sen neye güvenerek Kayra'cığım tekrar bir elinde çiçeğinle geldin? Ben hala şaşkınım. Yani biliyorsun annenin istemediğini ama buradasın.
Ya ben yansıyacağını böyle düşünmemiştim.
Ya da niye unutamadım, bir ay geçti.
Şimdi ne? Neden? Evet.
Ya unutamıyorum.
Niye Tülay tekrar?
Hani insan çok sevince unutamıyor. Ya paylaştıklarının aklına geliyor. Yani maneven yaptıkları aklına geliyor. Yanında olduğu anlar aklına geliyor. Zor zamanların aklına geliyor.
Peki annenin dediği gibi düşündün mü?
Olmuyor yani.
Ben kendi yaşıtım biriyle bir denesem daha mı iyi olurum gibi bir şey düşündüm. Ki ben hani böyle düşündüğüm için söylemiyorum. Annesi öyle dediği için.
Songül Hanım kavga ettikleri aklına geliyormuş. Huzursuzlukları aklına geliyormuş. Tabii onlar için geldi tekrar.
Denemek istedim aslında.
Hı hı.
Hani bu şekilde böyle mutlu olabilir miyim?
Ha, annen haklı mı acaba diye.
Aslında bir yandan da hani Tülay'a kızıp bunu yapmaya çalıştım ama yine olmadı yani. Bu sefer de karşı tarafa bunu kötü yansıtmak istemedim. Yine olmadı, olmuyor yani.
Ne var orada unutamadın? Hani şimdi Tülay dinliyor seni. Tülay'ı unutamadın ve devamlı hani bu kadar zaman geçirdim ama unutamadım, geri onu istiyorum dediğin ne?
Ya hayatı paylaşmamız. Hayatı çok güzel paylaşıyorduk biz.
Hayatım hayır, şimdi sen 14 yaş büyük olursa dersin ki ya çok tecrübeli bana iyi geliyor. Ya anne gibi hani ne olursa olsun sevginiz bile olsa bir tık daha böyle olgun olduğu için bana iyi geliyor. Bir şey yani bir şey olması gerek orada.
Anne sen niye geldin?
Aha.
Seni götürmeye geldim.
Anne bunları biz seninle defalarca konuştuk.
Anlıyor musun? Seni buradan götüreceğim.
Anne beni götüremezsin.
Seni götürmeye geldim.
Anne,
Yolu çıkarı yok. Baban evde seni bekliyor.
Şimdi arkadaşlar Hülya Hanım aradığında Aydoğan Bey'i diyor ki Kayra geliyormuş. Evet diyor. Neden geliyor diyor Kayra. Aydoğan Bey diyor ki Kayra Tülay'a seslenmeye gelecek buraya diyor. Tülay'a tekrar geri dönmek istiyor, seslenecek. Hülya Hanım da diyor ki ben geleyim oturayım da benim önümde bir seslensin, bir göreyim bakayım diyor.
şiir bile yazdım.
Nasıl sesleniyor diyor.
Evet.
Anne, ya lütfen ben yoruldum ya. Ben gerçekten seviyorum anne.
Ben bıktım.
Ya seviyorum anne.
Bıktım artık senin bu yalan sevdandan.
Ya anne gördüm bak, değişimleri yapmaya da çalıştım ama değişemiyorum. Olmuyor anne. Farklı bir hayata geçiş yapamıyorum.
Ben bu evliliğe onay vermeyeceğimi sen çok iyi biliyorsun.
Seviyorum anne.
Kesinlikle.
Ama bunları biz seninle konuşmuştuk evde. Sen demiştin hani senin mutluluğun için ben bir şeylere göğüs geririm diyordun anne.
Hayır. Hayır. Kesinlikle ben kabul etmedim. Hayır, hayır. Sen rüya görmüşsün. Hayal aleminde dolanıyorsun sen. Kesinlikle. Ben öyle bir şey demedim.
Anne ben rüyamda hep Tülay'ı görüyorum zaten. Sıkıntı da burada yani. Geçmiyor. Hem rüyamda hem aklımda her yerde anne. Geziyorum Tülay, gidiyorum Tülay.
Rüyada dolaşıyor.
Nereye gitsem Tülay.
Ne yapacağım bilmiyorum ben.
Peki demin dedi ki annemi ben ikna ettim. Öyle
Evet
Hayır,
düşünüyorum dedi.
konuşmuştuk evde.
hayır, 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 hayır.
Bunları konuşmuştuk anneciğim.
Konuştuk dedi.
Güzel güzel dolaşıyor arkadaşlarından, eşinden. Çok güzel sohbetler ediyordu
Sen
Anne yine mutlu
gayet.
zannediyorsun ki normale döndü.
değildim.
Tabii ben öyle zannettim. Ne bileceğim birdenbire kafası esecek yine gelecek buraya.
E çiçeği de almış gelmiş, Tülay yok ortada.
Anne, anne gör artık ya.
Tülay var mı ya?
Bazı şeyleri gör ya.
Ben kabul etmiyorum.
Tülay'ı aradık mı?
Ya bir Tülay'a bağlanabilir miyiz? Ben
Bağlanabilir bilmiyorum işte, ben de soruyorum bağlanabilir miyiz? İstiyorsa bağlanacağız kızcağız.
ya o genelde benim şiirlerim falan duyunca da hani şey oluyor biraz. İyi oluyor ama.
Şiir mi okuyacaksın Tülay'a?
Ama şimdi o da çocuk değil ki, 40 küsür yaşında kadın yani. Akıllı kadın. Şimdi anneyi de gördü, istemediğini tekrar söylüyor anne. Niye gelsin yani?
Şimdi Tülay bu durumdan şaşkın biraz. Bağlanır mı, buraya mı gelir,
Tabii.
Anne gelse elini öpse.
gelecek mi bilmiyorum ama.
Kabul etmem. Kesinlikle elimi vermem.
Anne niye bu kadar yapıcı olmuyorsun? Hani bir şeyler belki daha da güzel olacak. Yani ben mutlu olmamı sen istemiyor musun?
Sen benim başından beri istemediğimi çok iyi biliyorsun.
Neyi çok istiyorum?
Niye ısrar ediyorsun? Niye, niye? Bıktım artık.
Seviyorum.
Bıktım senin sevgin mevgin hiçbir şeyine inanmıyorum. Yalan. Yalan sevgi. Hayal alemimdesin.
Anne sen bunu görüyorsun ya. Her gün ya biz seninle beraberiz, sen bunu görüyorsun. Benim eriyip bittiğimi görüyorsun. Ya sevgimi görüyorsun, aşkımı görüyorsun, her şeyimi görüyorsun. Anne ben bunları hep seninle konuşmaya çalışıyorum. Beni dinlemiyorsun anne.
Ya acaba çocuklar ani kararla, heyecanla mı bir karar veriyorlar? Anneler aslında tecrübeli olduğu için bir şeyleri görüyorlar mı? Hani 2 sene sonra farklı olacak gibi mi gördüğü için bu kadar karşı çıkıyor kadıncağız?
Değil mi? Bir şey var yani. Tülay hoş geldin.
Hoş bulduk Songül Hanım.
Canım benim.
İzmir'den size sevgiler getirdim.
Ay aleykümselam, sağ olsunlar.
Şimdi şöyle Songül Hanım, Hülya Hanım o kadar çok karışıyor ki aslında biraz serbest bıraksın. Bak gitmiş, eğlenmiş, bir sürü kız arkadaşlarıyla gezmiş, tozmuş. Tekrar Tülay diye buraya geldi. Bırakın bir denesinler. Niye bu kadar karşı çıkıyorsunuz?
Siz o zaman dolaştığı vakit ne kadar mutlu olduğunu gördünüz mü?
Onu öyle demeyelim de.
Ama şimdi de bakın.
Şimdi ne kadar mutsuz, huzursuz, tedirgin.
Tamam ama niye mutsuz? Hülya Hanım bir dinler misiniz? Niye mutsuz şu an oğlunuz?
Niye mutsuz? Çünkü kendinden çok çok büyük birine sırtını dayıyor. Anne gibi, abla gibi görüyor. Elinden tutsun dolaştırsın.
Aynen, hayır.
Anne yine başladık.
Hiç size katılmıyorum.
Yapma anne yapma. Yine başladık bu konulara.
Elinden tutsun dolaştırsın, gezmelere götürsün.
Peki
Anne benim tek annem sensin. Ben senin elini tutarım. O benim sevdiğim kadın.
Tabii tabii.
Arada fark var.
Tabii.
Peki arada fark var mı?
Hülya Hanım bıraksanız ne olur?
Bir soralım.
Yani bırakın.
Bir soralım Tülay'a. Uğur Bey, Tülay hattımızda herhalde.
Ben kabul etmiyorum.
Şimdi Tülay arkadaşlar yazmışlar. Tülay burada. Tülay kapıda mı yoksa telefonda mı? Sence hangisi olsa iyi olur?
Yani kapıda olmasını temenni ederdim ama telefonda olması bile benim için iyi bir şey yani şu an.
Kapıdan mı gelsin? Ya istemezse konuşmak?
İsteyecektir ya. O benim ses tonumu duyunca.
İsteyecektir. Tülay burada mısın?
Merhaba Uğur Bey, nasılsınız efendim?
Aa nereden geliyor? Bir yerden ses geliyor.
Aa, görüntülü. Ay hoş geldin. Nasıl hayatım?
Merhaba Songül Hanım.
Canım benim hoş geldin. Anneciğine de
Tülay
Siz
çok geçmiş
neredesin?
de benim canımsınız.
olsun diyelim gene.
Çok güzel olmuşsunuz.
Tülay çok neşeli gördük seni.
Teşekkür ederiz.
Çok mutlusun.
Tülay bizi hiç mi özlemedin Tülay? Ben seni özledim.
Evet, neşeliyim Uğur Bey.
Sen beni hiç özlemedin mi Tülay?
Bugün çünkü çok müjdeli bir haber aldığım için çok mutluyum.
Müjdeli haber.
Hayırdır inşallah.
Müjdeli haber derken?
Gelince söylerim Uğur Bey.
Ha gelince diyor Uğur Bey.
Aa, gelecek.
Gelince diyor.
Evet. Ama bir şartla gelirim Songül Hanım.
Müjdeli haber.
Hülya Hanım'ın gene ellerinden öperim. O benim büyüğümdür. Saygım da gene vardır efendim. Ama Hülya Hanım bu sefer izin versin. Güzel bir şöyle Kayra'yla mutlu olmak istiyorum artık ya. Lütfen Hülya Hanım ya.
Anne.
Ha.
Şimdi Tülay sen peki bu durumdan memnun musun?
Benim...
Kayra kayboldu ortadan. Bir ay gezdi, tozdu, dolaştı. Sonra dedi ki ben Tülay olmadan yapamıyorum. Ben geri döneceğim dedi, geldi.
O bana kızdığı için öyle yapmıştır Uğur Bey.
Dedim size beni iyi anlar.
Çünkü
Maşallah.
Hülya Hanım da orada olacak mı? Bir şartla gelirim Kayracığım. Hülya Hanım oradan giderse gelirim. Yarım kalan mutluluğumuzu tekrar devam etmek istiyorsan eğer.
Tabii canım, tabii tabii tabii.
Peki anneciğim.
Hemen emirlerinize amade. Hemen ben oğlumu sana asla bırakmam.
Ya Hülya Hanım yapmayın Allah aşkına lütfen ya.
Bunu bil. Kesinlikle.
Ya siz beni sevmeseniz de ben sizi seviyorum.
Seni istemiyorum kardeşim ya.
Anneciğim. Anneciğim.
Ya siz beni sevmeseniz de ben sizi seviyorum.
Ben seni istemiyorum.
Anneciğim aşkın arasında kalma ne olursun anneciğim.
Allah Allah. Oğlunuz istiyor.
14
Evet de.
Oğlunuz istiyor.
yaş büyük bir gelin oğluma istemiyorum.
Oğlunuz istiyor, oğlunuz.
Oğlunuz beni seviyor.
Bak Gülay'a söyle, çiçek de aldım.
Ne yapayım, ne yapabilirim?
Bak çiçek de aldım.
Sen yine benim oğlumun aklını
Evet, almış.
Çiçeğimle geldim.
çelmişsin. Yine aklını çeldin, yine kandırdın. Ne yaptın oğluma?
Ne yaptım ben? Hiçbir şey yapmadım.
Ne yaptın sen benim oğluma?
Hiçbir şey yapmadım ben oğlunuza.
Kandırdın yine sen benim oğlumu. Ne güzel seni unutmuştu, gezip tozuyordu. Hayatına bakıyordu.
Unutamaz, unutamaz. Ben size ne dedim?
Sen öyle zannet, sen öyle zannet.
Hülya Hanım, ben size ne dedim? Ben herkeste iz bırakırım dedim.
Sen öyle zannet. Neler geldi, neler geçti, ne sevgililer.
Geçsin. Herkesin yeri farklıdır Hülya Hanım.
Tabii canım. Tabii tabii. Hemen seni zaten. Annem nerede dedi. Bana yemek verecek. İlacını aldın mı? Yemeğini yedin mi? Suyunu içtin mi? Uykunu aldın mı diyecek. Bir anne lazım, bir anne.
Hülya Hanım, Hülya Hanım.
Oh.
<coughs> Bir şey söyleyeceğim. Şöyle ki yani tamam siz annesiniz, doğurdunuz, evladınız ama evladınızın mutluluğuna engel olamazsınız.
Söyle. Sen de benim o evime gelin olarak gelemezsin.
Ya ben senin evine niye gelip konuşamıyorum?
O kadar.
Ben senin evine niye geleyim ki zaten? Kayra'yla benim evim ayrı olacak.
Sen onu rüyanda görürsün hayatım, rüyanda.
Siz de görürsünüz. En sonunda aşk kazanacak. Aşk, aşk.
Kusura bakma, yalan aşklar çok geçmiş, çok.
Anladınız mı?
Anne
Ben yalan değilim.
Eskilerde kalmış.
gelecek bak, elini öpecek bak, elini başına koyacak bak, sarılacak bak. Anne mutlu olacağız ya.
Evet Kayra'cığım aynen.
Bir mutlu olmamıza izin ver ya.
O aşklar, o sevdalar eskidenmiş. Şimdi aşk maşk yok. Yok.
Vallahi bende aşk var Hülya Hanım.
Mantık evliliği var, mantık.
Hülya Hanım, Hülya Hanım, Hülya Hanım.
Anne biz ara vermiş olabiliriz ama birbirimizi seviyoruz anneciğim. Bak bunu anla.
Senin sevgilin
Ya Hülya Hanım yapmayın lütfen ya. Allah aşkına ya.
ne yapması ya?
Sesinizi
Ne
Allah Allah.
zaten duyuyorum.
yapması? Çek elini bizim ailemizden. Ne yapması?
Duymuyorum, duymuyorum.
Hala bırakmıyorsun ya.
Ay çok iyi
Peşini bırakmıyorsun
Ya
duymuyorum diyor.
oğlumun.
niye bırakayım sevdiğim adamı ya? Niye bırakayım?
İstemiyorum. Bunu anlayamadın mı?
Allah Allah. Oğlun istiyor.
O kafanı anladı mı bunu?
Anlayamadım. Anlamadım, anlamadım.
İstemiyorum seni.
Şura anlamıyor.
Hayatım.
Şura, şura, şura var ya.
Benim oğluma uygun değilsin.
Hayatım sen gel, her şeyi daha güzel yaparız.
14 yaş büyük bir gelin istemiyorum.
Annemi de ikna ederiz.
Kayra geleceğim, geleceğim ama geleceğim ama nişan istiyorum.
Sen gel hayatım. Yapacağız. Nişanın güzelliğini yapacağım. Bak Gülay'a söyle bak. Gülay'a söyle, çiçeğimle geldim bak. Çiçeğimle.
Alacağım oğlunu gideceğim, alacağım oğlunu gideceğim, geleceğim, alacağım oğlunu gideceğim ve nişan takacağım.
Çiçeğimle geldim.
Sen de göreceksin Hülya Hanım.
Bak. Bak çiçeğimle geldim.
Sen gel, ben oğlumu koluma takıp alıp götüreceğim.
Çiçeğimle bak. Nerede Gülay bak. Nerede Gülay bak.
Sen de
Görürüz bakalım el mi
Bak.
böyle bakacaksın.
yaman bel mi yaman.
Çiçeğimle geldim bak çiçeğim. Bak.
Teşekkür ederim Kayracığım, teşekkür ederim.